Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bakın ne geldi. Saatim geldi. Saati aldığımız kişi böyle bir paketin içine koymuş. Hemen açalım. Bu bir şeye sarılmış ama hemen açayım mı? Açamıyorum da. Bu kadar kalın sarılmış ki herhalde hasar görmesin diye. Neyse. Açalım bakalım nasıl bir saat çıkacak ortaya. Biz saati mor almıştık. Şimdi bakalım. Düşünsenize mavi çıkıyormuş. Dur şimdi bir kere açayım. Bir dakika açıyorum arkadaşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oy, kutu da bayağı zor açılıyormuş be. Heh. Arkadaşlar. Kamerada şuraları lacivert gözüküyor olabilir ama mor. Bakalım. Şarjı var mı? Umarım şarjlı göndermişler. Şimdi şuraya basalım şu tuşuna. Dur bakayım. Böyle arkadaşlar. Alınız. Eğer alırsanız şöyle göstereyim yani. Bu saati. Şöyle hesap makinesi var. Herhalde bunun sim kartı yok. Evet, sim kartı yok. Sim kartı takacağız. Böyle. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.